Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahramanlar bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Eğer sizler 15 Temmuz Cuma akşamı cihat meydanını pehlivansız bıraksaydınız, bugün biz Müslümanlara bu topraklarda Cuma namazı kılmak farz olmayacaktı. Tıpkı Sütçü İmam gibi imamlarımız cihat ilan edecekti. Ta ki özgürlüğümüzü yeniden alana kadar. Onun için milletimizle gurur duyuyoruz. Bizden Şeyh Ahmet Yasin'in dediği gibi ileri atılanlar oldu. Çünkü şehitlerimiz şunu biliyorlardı. Madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden Allah için olmasın diyorlardı. İşte bu millet tıpkı Efendimizin zırhı giyen peygamber zırhını çıkarmaz dediği gibi imanını zırh edinip giyip meydana çıktı. Ve yine bu meydanlardan tehlike geçinceye kadar çekilmeyeceğiz. Rabbim bu millete yeniden İstiklal Marşı yazdırmasın diye dua ederlerdi. İşte bizler bu duanın ne kadar haklı bir dua olduğunu görmüş olduk. Ya Rabbi, ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ya Rabbi, sen bizim Mevlamızsın. Bizi kafirler topluluğuna karşı muzaffer eyle. Ente mevlana fensurna alel kavmiz zalimin. Ya Rabbi, sen bizim Mevlamızsın. Bizi zalimler topluluğuna karşı muzaffer eyle. Ente mevlana fensurna alel kavmil munafikin. Ya Rabbi, sen bizim Mevlamızsın. İçimizdeki münafıklara karşı bizi muzaffer eyle.
Milletimiz 15 Temmuz'da tüm dünyaya haykırdı. İçimizdeki hainlere de, Big Brother'lara da, güneydeki ülkelerine de şunu haykırdı. Düşmanım bana ne yapabilir ki? Ben cenneti yüreğimde taşıyorum. Sürgün edilmem seyahat, hapsedilmem halvet, öldürülmem ise şehadettir. Gecemiz mübarek olsun, şehitlerin yolu yolumuz olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.